Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere Alize Angora Gold şöyle bir ipim var. Ee, ipimin mar- e, markası Alize ama ip numarasını şu anda bilmiyorum çünkü kağıdını kaybettim. Ee, elimde bu şekilde kalmıştı. Ve şöyle şekilde bir şal modeli var arkadaşlar elimde. Ee, şöyle küçük bir parça size göstermek adına şöyle bir parça modelimizi çıkarttım ve e, anlatımı da size yaparak göstereceğim. Ben şöyle lif ipi yine kullanacağım. Hani lif ipinin yapımı ve anlatımı daha rahat olduğu için lif ipi kullanacağım. Siz angora e, tarzı bir ip ya da e, böyle şal ya da yeleklerde kullanılabilen iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen e, arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz e, abone ol butonuna basıp da zil butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde şöyle kenarda dursun. Ee, zincir çekiyoruz. Tığ olarak da yedi numara tığ kullanıyorum her zamanki gibi. Şu şekilde önce zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, pardon. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. Ve şöyle başlangıç noktamıza girip şu şekilde kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Ve yuvamızın içine girip pardon, iki kez doluyoruz. Yuvamızın içine girip şöyle iki iki çıkartıyoruz. İki kez dolayalım. Şöyle iki iki çıkarttık. İki kez doladık. Şöyle üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Ve tekrar yuvamızın içine giriyoruz. Şöyle bir kanadımızı yaptık. bir, iki, üç. Niye takıldıysa burada. <clears throat> iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim. iki kez doladım ve iki iki çıktım. Şöyle birinciyi yaptım. İkinci trabzan. Şöyle üçüncü trabzanımı da yaptım. üç tane trabzan, kenarlarda dört tane zincir çekip şu şekilde yuvaya geçiş yapıyoruz. Şöyle iki tane kanadımızı yaptık. dört tane kanadımız olacak. üç, dört zincir çektim. iki doladım. Bu şekilde şuraya da aynı şekilde zaten üç tane trabzan yapıyoruz. Şöyle üç trabzanımı yaptım. iki do pardon bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yuvaya geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kez doladım ve son dilimimizi yapacağız. iki. Son dilimimizi yaparken burada hani diğer dilimlerimizde üç tane trabzan yaparken son dilimimizi yaparken dört tane trabzan yapıyoruz. Yani burada kapamıyoruz. Bu şekilde dört tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Yine iki dolayıp şu tepe kısmına geçiş yapıp şöyle yine iki iki çekiyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyoruz. iki kez dolayıp şu orta kısmına giriyoruz. Yine orada da şöyle yaptık. Bir zincir çekip yine iki dolayıp şöyle ortaya giriyoruz. Şurayı da yapayım.
Evet. Bakın bu şekilde olacak. Şöyle arada bir, iki, üç zincirimiz var. iki doluyoruz ve şu diğer kanadımızdaki şu yapmış olduğumuz trabzanımızın tepesine şöyle bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine aynı yuvaya bir trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Şöyle oluyor. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. iki doluyoruz. Şurada bakın trabzan yaptık. Hemen şu trabzanın içine şöyle bir trabzan yapıyoruz. Yine üç tane trabzan yapıyoruz. üç tane trabzanımızı yaptım. Kenarda bir zin-, dört zincirimiz var. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Aynı şekilde şöyle bakın. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. iki doluyoruz. Yine aynı yuvaya giriyoruz. iki doluyoruz. Aynı yuvaya giriyoruz. Buraya da üç tane trabzan yapıyoruz. üç tane trabzanı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Yine şöyle dibine battık. iki tane yaptık burada. Şimdi şu şekilde tığımızın üzerine ip almadan şöyle kenara çekeyim. Şöyle tığımızın üzerine ip almadan diğer bir trabzana şöyle arkasından, şöyle alttan arkadan girip şöyle geçiş yapıyoruz. Bu tarafa geçtik. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. İki kez dolayıp tekrar üç tane trabzan yapıyoruz. üç tane trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve hemen şöyle dibine batırıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Şöyle en son dilimimiz dört tane trabzan olacak. iki oldu. üç, ve dört. Bakın bu şekilde olacak. Şu papatya kısımlarımız şunlar sürekli önde olacak. Hani arkaya doğru işlem yok. Sürekli e, ön taraftan işlemimiz devam edecek. Şimdi yaparken de göreceksiniz. Şimdi şu şekilde papatyalarımızı yaptık. Şu papatyamızın altında şurada bir yuva oluştu. Şöyle bir V. Bu V'de herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bu şuradan göstereyim. Şöyle alt kısmında kalıyor. Şu V'ler. Şöyle bakın şuralarda da alt kısımlarında kalıyor. Bunlara herhangi bir işlem yapılmıyor. Onlar da kafanız karışmasın. Onlara da herhangi bir işlem yapmayacaksınız. Şu şekilde şimdi e, dördüncüyü de yaptık. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şimdi şu şekilde şöyle bakın tutuyoruz. Şurada yuvamız var. Bu yuvayı atlayıp diğer şu kenardaki şu beş zincir çekip trabzan yapmıştık. Şu trabzan yaptığımız yere iki kez doluyoruz ve şuradan şöyle girip zincir ve trabzan arasından girip şöyle bir trabzan yapıyoruz. Bakın şöyle iki kez doladım, yine buraya üç tane, pardon dört tane, üç, dört tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz ve dibine batırıyoruz. Bakın bu şekilde de çevirdiğimiz zaman şöyle ilk yaprağımız şöyle kenarda oluştu. Burası bizim ön yüzümüz. Şimdi burada yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şöyle iki, üçüncü trabzanımı da yaptım.
bir, iki, üç, dört zincir çektim ve aynı yuvaya geçiş yaptım. İki tane yaprağımız oluştu. Şimdi şu şekilde şurada beş zincir çekmiştik. Hemen şöyle e, geçiş yapıyoruz. Şöyle daha göstereyim. Şimdi burayı yaptıktan sonra hemen şuraya tığın üzerine ip almadan hemen tığımızı alttan geçirip şu şekilde şöyle kaydırma tekniğiyle şöyle kaydırıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Buraya yapraklarımızı yapmaya devam ediyoruz. Aslında yapımı kolay ve zevkli, hani e, püf noktalarını ve e, tekniklerini bildikten sonra herhangi bir zorluğu yok arkadaşlar. Hani böyle anlatırken belki size kafanız karışık da gelebilir ama şu şekilde hani elinize alıp da yaparken zorlanmıyorsunuz. üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekip şöyle dibine battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şimdi son yaprağımızı yapacağız. iki ve üç. bir, iki, pardon üç, dört. Son bitimlerde dört tane yapacağız. Dördüncü yaprağımızı dört tane yapacağız. Şu başlangıçta da dört tane, bitimde de dört tane oluyor. Şimdi bu şekilde bakın birken iki oldular. Şöyle göstereyim. İki tane papatyamız oldu. Önce bir papatya, sonra iki tane yaptık. Şimdi yukarı doğru çıkarak e, şöyle bakın. bir, iki, daha sonra üç, dört, beş, bu şekilde her sırada birer tane papatya çoğaltıyoruz. Bu iple biraz daha büyük, daha bir değişik durdu. Hani siz o şekilde de ipinizi ayarlarsanız ve bir de e, benim burada e, ben şu an iki sarıyorum, doladım. Bunda e, iki dolama yapmadan tek şekilde doladım. Biraz daha küçük oldu. Hani size de anlatıp anlatmak ve e, daha düzgün şöyle şu şekilde göstermek e, adına iki kez doluyorum. Bunu da belirteyim.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Şu altta yaptığımız, şuradaki yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Her sırada bu aynı oluyor. beş tane zincirimizi çektik. iki doladık. Hemen trabzanımızın tepesine. Bir trabzanımızı yaptık. Bakın beş zincir, bir trabzan. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. iki doluyoruz ve hemen şu alttaki şu yuvaya giriyoruz. Yuvaya girdik. Bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine aynı yuvaya girip şöyle bir trabzan yapıyoruz. Bakın. Şurada beş zincir çektik. Bir trabzan yaptık tepeye. üç zincir çektik ve papatyamızın yuvasına girdik. Bir zincir çektik. Bir trabzan daha yaptık. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şurada üç tane zincir çekmiştik. Hemen onun içine giriyoruz. Şöyle bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine buraya trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. En son şu papatyamızın yuvasına giriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine aynı yuvanın içine giriyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şurayı tekrardan yapmam gerekiyor. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve şuradaki son yaprağımızın son trabzanın şöyle tepesine bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine dibine bir trabzan, bir trabzan yapıyoruz. Bakın şu şekilde. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş tane yuva yaptık. Şimdi şuradan yine aynı şekilde şu altta yaptığımız işlemin aynısı oluyor. Değişen bir şey olmuyor arkadaşlar. Yine e, dört zincir çekiyoruz. Şu yapmış olduğumuz trabzanın şöyle içine girip yapraklar yapacağız. üç tane trabzan yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört. dört zincir çekip dibine batırıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. iki dolayıp yine üç tane trabzan yapıyoruz. iki tane olunca ayrılıyor şimdi. Evet, üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve hemen dibine batırıyorum. Şimdi şurada trabzanımız var. Yine trabzanımıza şu şekilde geçiş yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz ve trabzanımızın şöyle içine üç tane trabzan yapıyoruz. üç trabzanımızı yaptık. dört zincir çekiyoruz. Şöyle dibine batırıyoruz. Bu bizim üçüncü. Şimdi dördüncü yaprağı yapacağız. dört zincir çekiyoruz. Yine yuvaya giriyoruz. iki, üç. En son e, çiçeğimizin yaprağın son dilimini yaparken dört tane trabzan yapıyoruz. Bakın şöyle hepsi ön tarafta olacak şöyle. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Şu altta bir tane yuvamız var. O yuvamızı şurada, pardon, şu alttaki yuvamızı değil, şuradaki yuvaya, yani e, yaprağın şu dibindeki değil de şu aradaki iki papatyanın arasındaki, şöyle iki dolayıp iki papatyanın arasındaki şu ilk trabzanına giriş yapıyoruz. Şöyle trabzan yapıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. İki tane trabzanımızın arasındaki yuva, şuradaki değil, şuradaki. Şöyle olacak.
Şimdi buraya dört tane trabzan yapıyoruz. Bir alt sırada aynı şeyi yapmıştık arkadaşlar, hatırlarsanız. iki, üç, dört tane çektim. Şöyle dibine batırdım. Birinci yaprağımız bitti. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Ve şöyle yine trabzanlarımızı yapıyoruz. üç trabzan yapıyoruz. Burada başında ve sonunda yaprak dilimlerini yaparken dört tane trabzan yapıyoruz. Ara kısımlarda üç trabzan, kenarlarda dört tane zincir şeklinde yapraklarımızı yapıyoruz bu şekilde. iki tane yaprağımız yapıldı. Şimdi şu şekilde bakın. Şurada ikinci trabzanımız var. Hemen şöyle geçiş yapıyoruz buna. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Ve buraya da iki tane yaprak yapacağız. iki, üç, üç yaptık. bir, burada yine çıktı. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dibine batırıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve diğer yaprağımı yapıyorum. Burada dört tane trabzan yapıyoruz sonda. Başında ve sonunda dört trabzan oluyor. Şöyle. Evet. Bakın. Şu başı, bu son, son yaprağı. Başındaki yaprak ve sondaki yapraktan dört tane trabzan oluyor. Diğer yapraklarda üç trabzan, kenarlarda dört zincir. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve şuradaki yuvayı atlayıp diğer şu sondaki yuvaya geçiş yapacağım. Şöyle, pardon, iki doluyoruz. Şöyle öne doğru çevirip şuradaki trabzanı şu içten alıyoruz. Buraya dört tane trabzan yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Dibine batırıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz ve bir yaprak daha yapıyoruz. Siz zaten buraya kadar yaptıkça eliniz alışmıştır arkadaşlar. Şöyle üç trabzan, dört zincir. İlk dilimler bitti. Şimdi diğer trabzana geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, üç trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, bir, iki, üç, dört zincir ve dört tane trabzan. Evet arkadaşlar, bakın üç tane oldu. Şöyle bir, iki ve üç. Papatyalarımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Bir üst sıraya geçerken de yine alt sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. beş zincir çekip şu tepe kısmına trabzan yapıyoruz. Daha sonra üç zincir çekip ortaya, bir zincir çekip tekrar ortaya, üç zincir çekip yine bu ara kısmı. Yani şu iki tane yaptığımız, iki tane papatya yaptıktan sonraki yaptığımız şu işlemin aynısını bir üste çıktığımız zaman da uyguluyoruz arkadaşlar. Ee, videomu e, burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde üç tane papatyayı yaptım. dörde çıktığınız zaman da bir e, şu alt sırada iki papatya yaptıktan sonraki olan sıradaki yaptığınız işlemin aynısını burada da uyguluyorsunuz. Ve buradaki yaptığınız işlemin aynısını da bir üst sırada uyguluyorsunuz arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.